İstanbul'da aylardır süren cumartesi kısıtlaması kalktı. Hafta sonu kahvaltı keyfi yapmak isteyenler hiç vakit kaybetmedi. Boğaza karşı kurulan kahvaltı sofraları yine doldu.
Çok, hem de çok özlemişiz. Koşa koşa geldik.
Açılır açılmaz kahvaltıya attık kendimizi direkt zaten biz.
3 aylık hasret bitti. Açık havada kahvaltı yapmayı özleyenler kısıtlamanın kalktığı ilk hafta sonunda kendini dışarı attı. Boğaza karşı kurulan kahvaltı sofralarında keyif yeniden başladı.
Ve sudan çıkmış balık gibi diyebilirim kendim için. Hafta sonu bir değişiklik için evet hadi bir dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım. Bana artık farklı gelmeye başladı.
Kahvaltı için kendinizi dışarı mı attınız?
Evet, kesinlikle. <laughs> Uzun bir süreden sonra iyi oldu.
Boğaza karşı yapmayı çok çok özledik. Yani 3 ay içinde çok özledik yani.
Hafta sonu kısıtlaması kısmen de olsa kalktı. Artık cumartesi günleri yasak yok. İşte İstanbulluların özlediği o hafta sonu keyfi için hiç vakit kaybetmedi. Sabahın erken saatlerinde özellikle kahvaltıcılar doldu taştı.
Herkese özledik.
Hiç bu kadar yoğunluk bekliyor muydunuz kahvaltıya?
Beklemiyorduk. Yani ilk kısıtlamada bile bu kadar olmamıştı. İnsanlar bayağı sıkılmış evde anlaşılan.
Kafelerde erken saatlerde hazırlıklar başladı. Kahvaltı masaları donatıldı. Gelen de mutluydu, işletme sahipleri de.
Salı gününden beri telefon susmuyor. Hafta sonu cumartesi kahvaltınız var mı, cumartesi kahvaltınız var mı diye.
Karşıda boğaz, mis gibi deniz havası, masada günün en güzel öğünü kahvaltı. İşte İstanbulluların hafta sonu özlediği o an işte tam olarak bu.
Serpme kahvaltı dün rüyamıza giriyordu yani neredeyse artık, evet.
Yasağın kalktığı ilk hafta sonu hemen dışarıdasınız.
Evet. Herkes öyle ama.
Bu keyif tabii daha ayrı bir şey yani. Çok daha zevkli, eğlenceli arkadaşlarımızla vakit geçirmek.
Aslında iyi oldu. Bir nevi antidepresan gibi bir şey oldu.
Ben de bugün dışarıda yapmak istedim ve çok özlemişim gerçekten.
Masalar hiç boş kalmadı. Kahvaltıya uzun sohbetler eşlik etti. İstanbullular özledikleri anın tadını çıkardı.
Kesinlikle kahvaltı özlendi. Zaten hele ki serpme kahvaltı, açık büfeler, böyle manzaralar. Direkt kendimizi zaten buraya attık. 2 saattir buradayız, hala devam ediyoruz.
Keyif bitmesin bugün o zaman.
Bitmesin kesinlikle, gün boyu sürsün.